Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün 18 Aralık 2024. 2025 yılı yaz tatili erken rezervasyonlar için program çekmeye devam ediyorum. 3. bölümdeyiz efendim. Yine Antalya'dayız. Biraz sonra. Tabii Türkiye'de en çok otel seçeneği Antalya'da var. Özellikle her şey dahil konuştuğumuzda. O yüzden 3. bölümü de Antalya'ya ayırdım. Antalya'daki otellere bu kez Alanya bölgesinden başlayacağız. Okurcalar'dayız efendim. Okurcalar Alanya. Orange County Alanya'ya götüreceğim sizi. Elimden geldiğince erken rezervasyonu şu an için en avantajlı otellerini, en fiyat fayda dengesi doğru otellerini seçmeye gayret ediyorum. Bunun da onlardan biri olduğunu düşünüyorum. Orange County Alanya denize sıfır. Kademeli derinleşen bir denizi var. Denizi kumçakıl, plajı kumçakıl ve 100 metre uzunluğunda bir plaj bu. 18 dönüm gibi bir araziye, yani 18 bin metrekare üzerine 555 odalı bir otel bu. Ne demek? Arazisine göre oda sayısı yüksek, fazla demek. Bu da şu anlama gelir. Az sonra resimlerde göreceksiniz. Dağınık bir otel değil. Blok, tek parça bina, büyük bina ve daha küçük bir arazinin üzerine sığdırılmış bir otel, parselin üzerine kondurulmuş bir otel gibi düşünebilirsiniz efendim. Çocuk, bebek, aile konseptleri çok başarılı. Bu sene yenileniyor bir de aile konseptleri onların. Oldukça iyi. Aqua parkı var, spası var. Eğer Alanya'da, Antalya bölgesinde Alanya'da ekonomik bir otel, bir fiyat fayda oteli düşünüyorsanız bu otel size göre olabilir. Aile standart kara manzaralı odada 11 yaşından küçük 2 tane çocuk. Dikkat, 12 değil, 11 yaşından küçük 2 tane çocuk söyleyeceğim fiyatlara dahil toplam 4 gece söyleyeceğim genellikle. Bazı aylarda 5 gece söylemek zorundayım az sonra. 21-25 Mayıs 4 gece 22.560. 2 çocuk, 2 yetişkin, 4 gece 22.560. Mayıs ayı Alanya için çok güzel bir ay. Fırsat gibi duruyor bu manada. Şimdi bu otel Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta 3 ay üst üste 4 gece oda vermiyor. Minimum konaklama gece sayısı 5. O yüzden 5 gecelik fiyatlar. 10-15 Haziran'da 39.700, 15-20 Temmuz'da 55.800, 12-17 Ağustos'ta 55.900 ve Eylül'e geldiğimizde yine 4 geceye düşebiliyoruz. 17-21 Eylül'de 4 gece 31.155 ve 8-12 Ekim'de 22.240. Bakın, Mayıs, Eylül, Ekim çok ciddi fırsat gibi gözüküyor. Dileyenler 4 gece 5 gece sınırından mütevellit Haziran, Temmuz, Ağustos'ta elbette deneyebilirler. Otel beklentilerinizi karşılar mı? Beklentilere bağlı elbette. Ama yenilenmiş bir konseptten bahsediyoruz. Fikir olarak, yani işletme biçimi olarak yenilenmeden bahsediyoruz. Bir aile oteline geçişten bahsediyoruz. Oldukça enteresan olacaktır. Bu otelin bugüne kadarki puanlarına birlikte bir bakalım. TripAdvisor 8, Trivago 8, ETS 9.2, benim yorumum 8.2. İşte karşınızda Erken Rezervasyon 2025'in 3. bölümü efendim. Antalya'dayız, Alanya'dayız, Orange County, Alanya. Şimdi yine Alanya'ya gideceğiz. Bu kez Konaklı Alanya, Konaklı bölgesine. Benim çok beğendiğim, ayrıca çok beğenilen bir otel. Az sonra anlatacağım puanlara geldiğimizde. İnanılmaz beğenilen bir otel bu. İşte beklentiyle verilenler uyuştuğunda bu tip sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bu önemli elbette. Bu otel denize sıfır efendim. Kademeli derinleşir. Denizi kum çakıl.
Plajı kum, 150 metre ve mavi bayraklı plajı var. Dolayısıyla hani gayet keyifli, otelin hemen önünden denize girebileceğiniz, keyif yapabileceğiniz bir otel. 20 dönüm üzerine 438 oda. Yine oda sayısı fazla alanına göre. Demek ki biraz daha bina kısmı fazla gibi gözüküyor. Çocuk konseptleri çok başarılı, bebek çok başarılı, aile çok başarılı. Genç ve balayı konusunda da çok iyi. Genç konseptleri ve balayı konseptleri konusunda. Aqua parkı var, spası var. Alanya bölgesinde şık ama ekonomik bir otel arıyorsanız, üstelik de çok beğenilen bir otel arıyorsanız bu otele bir bakın derim efendim. Quattro Beach and Spa Resort'tan söz ediyorum. İşte oda fiyatları. Şimdi bir tane çocuk 2 yaşından küçük olacak. Yani bebek olacak. Bir tanesi de 12 yaşından küçük olacak. Böyle iki çocuklu standart kara manzaralı oda fiyatları. Mayıs'ta 37.335, Haziran'da 47.368, Temmuz'da 51.335, Ağustos'ta 54.135, Eylül'de 44.395 ve Ekim'de 34.418. Hızlıca özetlersek Mayıs müthiş, Eylül, Ekim gayet iyi ve bu aylarda Antalya, Alanya çok başarılı olur. Bence Haziran fiyatı da 47.000 lirayla 4 gece için fena gözükmüyor. En azından nasıl söyleyeyim, emsalleri arasında. İşte bu otelin de çok enteresan puanlarına birlikte bakalım. TripAdvisor 10 efendim. Tam puan. Şimdi böyle bakıldığında hemen istatistiksel olarak biz Türk halkıyız. Böyle hemen şüpheciyiz, şüpheci yaklaşırız. 10 ama kaç kişi oy vermiş kardeşim hani? Neye göre 10? Efendim tam 3554 kişi oy kullanmış ve puanı 10 otelin, enteresan. Hadi TripAdvisor bir nasıl söyleyelim, bir mecra, bir oylama mecrası. Trivago başka, bağımsız bir mecra, bambaşka, alakasız. Ondaysa 4496 kişi oy vermiş. Bu otele 9.9. Tekrar ediyorum, TripAdvisor 10, Trivago 9.9. Gerçekten çok üst düzey oylamalar. Demek ki beklentilerle otelin verdikleri çok iyi örtüşmüş. ETS'nin puanı 8.9. Benim bu otelle ilgili yorumum 9. İşte karşınızda Alanya'dan ikinci otelimiz bugün. Quattro Beach and Spa Resort.
Değerli dostlar, her programda anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince hızlı çekimler yapacağım çünkü erken rezervasyon ilerliyor. Ama lütfen bana Instagram'dan yazmayın. Benim Instagram'dan herhangi bir yoruma cevap verme şansım yok. Instagram'dan elbette takip edebilirsiniz. Takdir sizindir. Ancak lütfen bana Instagram'dan yorum yazmayın. Bütün yorumlarınızı YouTube üzerinden cevaplamaya gayret ediyorum. Üçüncü otel için Kiriş'e, Kemer'e gideceğiz. Antalya'nın en güzel, en yeşil bölgelerinden bir tanesi Akka Alinda. Bu oteli geçtiğimiz senelerde anlatmışımdır. Beğendiğim bir otel ama tabii beklentilere bağlı. Ne bekliyorsunuz o önemli. Denize sıfır. Bu deniz kademeli derinleşir. Denizi kum çakıl, plajı kum çakıl. 120 metre uzunluğundaki bu plaj mavi bayraklıdır efendim. 32 dönüm üzerine 401 oda. Biraz daha geniş bir arazi ama yine de oda sayısı fazla. Yine biraz daha bina var ama bahçesi de var bu kez. Biraz daha geniş yeşil alanları var. Çocuk, bebek konseptleri iyi. Aile için doğru seçim olabilir. Spa ve aquaparkı oldukça başarılı ve bu bir balayı oteli, balayı konsepti oteli diye kabul edilebilir. Sırtını Bey Dağları'na dayamış güzel, keyifli bir otelden bahsediyoruz. Ama bu odanın da odaları, bu otelin de odaları bazen böyle söylediğim gibi bir tık eski, bir tık eski teknoloji kalabilir. Çünkü doğal olarak daha geçmişte yapılmış bir otel bu. Yine de bence çok yeterli ve çok konforlu. Ama oda için gitmeyin. Standart oda yan blokta. İki tane blok var. Bir tanesi biraz daha büyük, bir tanesi biraz daha küçük. O küçük olan yan blokta eski tip odalar dedim ya, hani ona göre düşünün. İki kişi için fiyat söylüyorum. Şimdi niye çocuk fiyatı dahil etmedim? Çünkü bu otelde iki tane çocuk eklediğiniz zaman fiyatlar garip bir yere gidiyor. O yüzden bu oteli size iki kişilik veriyorum. Çiftler için veriyorum. Öyle düşünün lütfen fiyat avantajı açısından. Efendim Mayıs'ta 39.000 lira. Haziran'da 57.200, Temmuz Ağustos'ta 62.400, Eylül'de yine 57.200 ve Ekim'de 49.400. Özellikle yine Mayıs müthiş 39.000 ki bu 21-25 Mayıs, yani neredeyse Haziran 21-25 Mayıs'ta Antalya gayet sıcak olur. Hiçbir sorun yaşamazsınız. İşte bu otelin Akka Alinda'nın da puanları. TripAdvisor 9.
Trivago 9, ETS 8.9, benim yorumum 9. Karşınızda Kemer'in Kiriş bölgesinden çok güzel bir otel Akka Alinda. Kıymetli izleyiciler, bugünün son oteline geldik. Ricam şu. Tatil seçerken zaten çok pahalı, artık her şeyi aldı başını gitti. Tatil seçerken beklentileri çok doğru yere koymak lazım. O beklentiye uygun, o bütçeye uygun oteller seçmek lazım. Aksi takdirde mutsuzluk kaçınılmaz olabiliyor. Ve yılda bir kere yapacağınız belki bir tatilde mutsuz olmak da hiç akıllıca bir iş değil. O yüzden beklenti, bütçe, otel, hani o seçimleri birlikte doğru karar vermeye gayret edersek herkes açısından çok faydalı olabilir. O yüzden lütfen YouTube üzerinden yorum yapın. Ben de elimden geldiğince sizin kişi sayınıza, tarih aralığınıza ve elbette bütçenize göre otel seçmenize yardımcı olmaya çalışayım. Ah, dikkat! Beklenti, beklenti, beklenti. Hep söylüyorum. Şimdi Delfin Palace Lara'ya gideceğiz. Kundu Lara bölgesi. Mesela beklentisi havalimanına yakın olsun. Yakın 15 dakika. Şehre yakın olsun. Lara tarafında Antalya'nın ana bölgelerinden bir tanesine, şehir içine sadece 15 dakika yakın. Daha lüks bir bina olsun, daha böyle yeni yapılmış modern dizayn bir bina olsun. İşte öyle. Bu tip beklentilere karşılık verecek bir otel. Bakın beklentiyi koyduğumuzda otelde kendi kendine buna cevap verebiliyor. Denize sıfır efendim Delfin Palace Lara. Kademeli derinleşir. Denizi kum, plajı kum. Ha bakın burada bir şey daha çıktı. Kum plaj, kum deniz. Bunu da isteyenler çok. Demek ki ona da cevap veriyor. Bu plaj 200 metre uzunluğunda mavi bayraklı plaj. Yalnız dikkat. Delfin'in bu bantta, yani Kundu Lara bandında 3 tane oteli var. Yanlış hatırlamıyorsam bu onlardan bir tanesi Delfin Palace.
40 dönüm üzerine 557 oda. Yine oda sayısı bir tık fazla çünkü blok büyükçe bir binadan ve onun etrafındaki etkinliklerden, bahçelerden bahsediyoruz. Ama güzel bir bina bu, şık bir bina. Bebek konseptleri, çocuk konseptleri, balayı konsepti çok iyi. Spası çok iyi, oldukça iyi bir aquaparkı var. Şehre yakın, az önce söyledim, modern yapı. Bunu tercih edenler için güzel bir otel olabilir. Yandan deniz manzaralı, böyle tam karşıdan değil ama yandan deniz manzaralı bir odasının aylara göre fiyatlarını veriyorum efendim. İki çocuk dahildir 12 yaş altında. Yani iki yetişkin, 12 yaş altı, iki çocuk dahil, 4 gece toplam fiyatlar bunlar. Her şey dahil. 21-25 Mayıs 58.800, 11-15 Haziran 71.800, 16-20 Temmuz 81.000, 13-17 Ağustos 85.000, 17-21 Eylül 74.000, 8-12 Ekim 60.000. Gördüğünüz gibi diğerlerine göre daha pahalı. Çünkü Lara'da daha modern bir otel, Delfin grubuna bağlı farklı bir işletme. Dolayısıyla bu fiyatlar böyle geliyor. Ha diyebilirsiniz ki Temmuz Ağustos'ta 80-85 binler falan başka oteller olabilir mi? Olabilir tabii ama Temmuz Ağustos'ta değil de örnekse Mayıs'ta değerlendirirseniz enteresan. Yine Ekim'de 8-12 Ekim ki Ekim müthiş olur Antalya'da. Gerçi olağanüstü bir havadır. 60 bin seviyeleri bu otel bandı, bu otel standardı için bu sene için 2025 fiyatlarıyla fena görünmüyor. İşte karşınızda bugünkü dördüncü otelimizin de puanları efendim. TripAdvisor puanı 9. Trivago puanı 9.4 ve bu 9.4 puanı tam 28.450 oyla almış. Çok ciddi bir sayı, çok ciddi bir puan 9.4, müthiş. ETS puanı 9.1, benim bu otelle ilgili yorumum 8.9. İşte karşınızda günün son oteli efendim. Delfin Palace, Lara Cunda, Antalya.
Sevgili izleyiciler, elimden geldiğince bir turizmci, bir otelci olarak sizlere doğru otelleri anlatmaya çalışıyorum. Fiyat fayda analizi açısından elbette. Beklenti çok önemli. Kimin ne beklediğiyle her şey çok alakalı. Özellikle yiyecek içecek konusunda en çok sorulan sorulardan biri de o. Yemekleri iyi olsun. Kime göre, neye göre efendim? Yemek öyle kişisel bir şey ki. O yüzden mümkün olduğunca genel kuramlara, genel kanıya uygun seçimler yapmaya çalışıyorum. Yoksa her zaman söylüyorum, benim seçimlerimi anlatacak olsam her şey dahil otel anlatmam. Çünkü her şey dahil otelde tatil yapmayı tercih etmem. Ama toplumun geneli her şey dahil tercih ettiği için ben de her şey dahil anlatıyorum çoklukla. Bu bölümün de burada sonuna geldik. YouTube üzerinden yorum yapmayı unutmamanızı rica ediyorum. En kısa zamanda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın efendim.